Mustafa Kemal Atatürk, düşmanı topraklarımızdan ancak savaşarak atacağımıza inanıyordu. Bu nedenle Edirne'den Ardahan'a seçilen temsilcilerin Ankara'da toplanması için var gücüyle çalıştı. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi günü Ankara'da ilk meclis toplantısı yapıldı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açtığı meclisin anahtarını planladığı gibi biz çocuklara bıraktı. Büyük önderimiz Atatürk'ün düşüncesinde çocuklar milletin geleceği ve yarınların güvencesiydi. Biz çocuklara duyduğu sarsılmaz güvenin ve büyük sevginin ifadesi olarak milli bayramımız olan yirmi üç Nisan'ı bizlere ve tüm dünya çocuklarına armağan etmiştir.
İçinde ben öldüm Fadime, sahipsiz yaşam buldum Fadime. Sen o sen iyi. Fadime, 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 oy Fadime, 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 sensin ya ya çiçeği Fadime, sensin ya ya çiçeği Fadime, benim bilenim de Fadime.
Sen neredeysen orada özgürlük. Sen neredeysen orada özgürlük.
İzmir dağlarında çiçekler açar, İzmir dağlarında çiçekler açar. Olsun düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Atanı ve bayrağını iyi tanı. Unutma vatanı için şehit olanı. Rüzgar ol, dalgalandır bayrağı. Ey ulusumun güçlü evladı. Yedi iklim dört bucağı dolaşmış. Şanlı tarihimin asil bayrağı. Ay yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağım, göklerdeki yıldızsın. Ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, hay.